Merhaba arkadaşlar. Kağıttan sepet yapımı için size video hazırlamaya karar verdim. Çünkü çok fazla soru alıyorum bunun üzerine. Ee, bunun için öncelikle e, toptancılardan bu kağıtlardan alıyorum. Bu kağıtlar ekmek sarılan kağıtlar, pide veya ekmek sarılan kağıtlar. Bu toptancılar da plastik e, malzeme, bardak falan satan toptancılar oluyor. Parti malzemeleri satan toptancılar oluyor. Öncelikle bu kağıdı alıyorum. altmışa kırk santim veya kırk iki santim oluyor. Değişiyor bazı ölçüleri. Şimdi bu kağıtları arkadaşlar öncelikle e, bazıları tamamen dörde bölerek yapıyor ama ben o şekilde eşit bölmüyorum. Bu e, kırk santimlik bir kağıttı. on bire dokuz, on bire dokuz diye bu şekilde işaretledim. Ölçtüm. on bire on bir, dokuz, on bir, dokuz diye önce çizgilerini koydum. Şimdi karşıya da aynı şekilde on birin karşısına dokuzdan başladım. dokuz, on bir, dokuz, on bir diye işaretledim santim olarak. Sonra bunu verev bir şekilde verev bir şekilde dokuz, on bir bu şekilde karşılıklı çizdim. Aynı şekilde bunları da çiziyorum. Yine dört tane parçaya bölünmüş oluyor. Fakat verev bölünüyor. Kağıt ziyanı olmasın diye karşılarını on birin karşısına dokuz, dokuzun karşısına on bir getirecek şekilde on bir, dokuz, on bir, dokuz bu şekilde e, parçalara böldüm. Böldükten sonra da e, bir tane kalın böyle metal bir cetveli kullanarak ya ahşap, ahşap da kullanabilirsiniz. elli tane yüz tane üst üste ben koyup kesiyorum. Maket bıçağıyla kesiyorsunuz. Bunun yırtılış yönü önemli arkadaşlar bu çizgiyi atarken. Mesela bu kağıdın yırtılış yönü bu şekilde. Yukarıdan aşağı yırtılıyor. Yukarıdan aşağı yırtıldığı için yırtılış yönüne göre çiziyorsunuz bunu. Bu altmış santimde uzun kenarı yırtılıyordu. Ona göre mesela çizgiyi atıp ona göre eşit parçalara bölüyoruz. Ama bazı kağıtlar dediğim gibi geniş kenarı kullanılıyor. O zaman da e, daha küçük parçalar elde ediyorsunuz. Ama siz yeni başlayanlar için özellikle kağıtları yırtıp başlayın. Kağıtları yırtıp başlarsanız daha iyi olur. Çünkü yırttığınızda kısa kenar geliyorsa alın. Ben o kadar sarmama rağmen uzun çubuğu sarmakta çok zorlanıyorum. Yine siz kısa kenardan kısa alın. Yani kısa kenardan yırtılan alın. Mesela şu dar kısa kenarı yırtılıyordu. Uzun kenarı değil, kısa kenarı yırtılıyordu. Bakın yırtılırken nasıl yırtılıyor. Yırtılan kenarına doğru kesin. Bu kısaydı. Ben de kısa kenarına doğru aldım bunu. Özellikle bu şekilde alırsanız daha kolay sararsınız. Çünkü e, o kadar senedir, yani bir, bir buçuk senedir bu işi yapmama rağmen gene de ben uzun çubukta çok zorlanıyorum. Çok zor. Siz özellikle yırtın alın kağıdınızı. Üstüne basa basa tembihliyorum. Mesela bunlar da çubuklarım. E, üç tane çubuğum var benim. Çelik tel.
bir nokta iki, sıfır nokta dokuz ve sıfır nokta sekiz diye üç tane çelik telim var. Kalın objelerde bir nokta iki milimi kullanıyorum. Daha incelerde sıfır nokta dokuzu kullanıyorum. Henüz sıfır nokta sekizi kullanmadım. Çünkü çok daha teferruatlı, daha ince objelerde kullanıyorum sıfır nokta sekizi. Bunları sarmadan önce şöyle bir mat sermeniz gerekiyor. Kağıdın tutması gerekiyor bir kere. Sararken yoksa sarılmıyor. Kesinlikle bir matınız olması lazım. Sonra kağıtlarınızı dediğim gibi burası geniş kenar, burası dar kenar. Dar kenarları yelpaze şeklinde bu şekilde açıyorum. Ve tutkallıyorum. Uçlarını tutkallıyorum. Tutkallarken de şuna dikkat edin arkadaşlar. Kesinlikle sağına soluna tutkal değdirmeyin. Tutkalın değdiği yerler boyayı emmiyor. Emmediği için de görüntü kirliliği, görüntü çirkinliği yaratıyor. O yüzden sadece uç kısımlarına böyle az bir miktar tutkalı sürüyorum. Tutkalı sürdükten sonra da sarma işlemine geçiyorum. Şimdi sarma işleminde de özellikle geniş kenardan sarmaya başlıyorum ve sararken çubuğun paralelliğine dikkat ediyorum. Bakın bir santim bile açıklık yok burada. Mesela bir santim açıklık. Bazıları böyle sararken bu şekilde çelik teli açtırarak sarıyor. O şekilde sarma e, uca doğru kalınlaşma yapıyor. Kağıtla paralel sarıyorsunuz arkadaşlar. İlk başı böyle kıstırarak ve diğer elinizle de destekleyerek gitmeniz gerekiyor sararken. Şu şekilde destekleyerek gideceksiniz. Sımsıkı sarmanız gerekiyor. En önemli nokta burada kağıt sarmak. Kağıt sarmanız ne kadar güzel olursa yapacağınız sepet de o kadar güzel oluyor. Kağıdı sardık, bakın sımsıkı tutuyor zaten. Zor çıkarıyorsunuz teli. Şöyle salladığınızda kağıt ikiye katlanmaması gerekiyor. Esnek olmaması gerekiyor. Böyle sert, katlanmayacak sertlikte bir çubuk elde etmeniz gerekiyor. Bu çubuk mesela sımsıkı. Bundan yapacağınız objelerde de görüntünüz güzel olur. Bazı sepet örücülerini ben görüyorum. Hep çubuk şeyleri, çubukları yassılaşıyor, eziliyor, büzülüyor. O şekilde çok güzel bir görüntü oluşmuyor. Ben onu tercih etmiyorum. O yüzden sarma işlemi ana işlemdir. Lütfen çubuklarınızı sararken sımsıkı sarın. Bu şekilde bakın bastırarak ve elimle takip ederek gidiyorum. Bu çubuk sarma işleminiz güzel olursa yapacağınız tüm malzeme güzel olur. Şimdi e, bu şekilde sarayım size birkaç tane göstereyim. E, bir de sayı önemli. Mesela yapacağınız yüz tane gidecekse siz gene yüz elli tane yapın çubuklarınızı ki boyadığınızda boya farkı falan açığa çıkmasın.
Yetmeme, o, yetmeme olayı olmasın. Şimdi ben bu aşamayı sarmayı sonra da boyamayı göstereceğim size. Önce sen bir de bu şeyde kağıtlarda şuna dikkat edin. Kağıtların e, sarımsı böyle kuşe parlak olanları oluyor. Onlardan almayın. Onlar mesela boyayı etkiliyor. E, boya tutmuyor o kağıtlar. Özellikle böyle grimsi böyle kağıdım saman, saman kağıdı gibi olanları tercih edin. E, boya tutması açısından. Boyarken diğer türlü hem yapışıyor hem boyayı tutmuyor. Sıkıntı oluyor. Onları da denedim ben. Denemediğim neredeyse ürün kalmadı. Şimdi sararken arkadaşlar böyle ilk başını kıstırarak alırsanız sonrasında da bu şekilde böyle elinizle takip edin. İkinci elinizle de takip ederek yapın. Çubuklarınızı bu şekilde sarın. Bir sonraki aşama boyama. Boyamayı da size göstereceğim. Malzemeleri de o zaman anlatacağım. Ama önce bir sarma işini çözün. Biraz sarmada zorlanacaksınız. Sonra ama eliniz alışınca tabii bu şekilde sarıyorsunuz. Günde altı yüz yedi yüz çubuk sarabilirsiniz rahatlıkla. Ama şu küçük kısa, yani kısa olanlardan, uzunlar biraz daha zor. Şimdi bu şekilde sarmaya devam ediyoruz. Başlangıcımızı yaptık sayılır. Çubuklarımızla başlangıç yapılıyor. Ee, takip ederseniz, beğenirseniz, yorum yaparsanız çok sevinirim. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum.